Who am I? Someone that's afraid to let go. Through the sun, you ever go and let me know. Sunshine, you ever tryna let go.
Hepinize merhaba arkadaşlar. 3. bölüme hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere kanadımız var. Tekstür pekimden dolayı böyle gözüküyor. Nasıl oldu? Şimdi ilk iki bölüm çok yavaş ilerledik. 3. bölümde böyle bir anda bir sürü malzeme gibisinden. Ve farklı bir yerdeyiz. Ben şey dedim. Benim adamın olduğu yer uzaktı. Bir de ada inceydi. Yani böyle çok yapı yapılacak bir şey de değildi. Böyle bir yer buldum. Onun haricinde. Spawn'a yakın. 500'e işte yüzlerde falan. Buz biyomu var yanımda. Buza ihtiyacım vardı. Başka koyu meşeledin falan onları oralardan almak için gibisinden. O yüzden buraya geldim. Zaten bir şey yapmadım şey tarafına. Siz söyleyin. Ne diyorlar ona? O diğer adada çok bir şey yapmadım. Bir maden yaptım o kadar. Orayı işte topladım. Geldim buraya. İşte End'e falan gittik. Mustafa Halil abiyle falan. Ejderha kestik. Bana kanat hediye ettiler. İşte bu sırtımdaki o kanat. Bir de End'e gittim. Hatta onları replaylerini falan koyarım. Bayağı büyük bir End kalesi buldum. Yani belki daha da bulamayabilirim öyle bir End kalesi. Bayağı büyüktü. Bayağı bir şeyi falan vardı. İşte büyüler falan var. Böylece malzemelerimin hepsini aldım işte. Böyle bir adaya yerleştim. Biliyorsunuz. Burada çok kalmayacağım yani dünyada. O yüzden böyle küçük bir plan gibisinden malzeme toplayacağım. Bir base gibi bir şey yapacağım. Korsan köyü yine yapacağım bu adaya. Yani şey değil. Böyle bir yer. Ve bugün ne yaparız? End'e gittiğim video şey replayleri, ejderhayı kestiğimizin replayini falan izlersiniz. Sonra burayı temizlediğimin bir replayini çekerim. Onu izlersiniz. Peşine de bir dakika bakayım. Mob farmına mı başlasak yoksa başka bir şey mi? Bilmem. Duruma göre önce end replaylerini ve burayı temizlediğim bir replay izleyeceksiniz. O zaman sizlere iyi seyirler. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere ben adayı temizledim. Bayağı bir şey yaptım adayla alakalı. Şöyle yandaki adalarını full kumsal yaptım. Burayı full toprak yaptım diyeceğim. Şurayı bırakmışım. Burayı da toprak yapacağım. Burası işte ana ada olduğu için böyle bir şeyler yaptım. Buralarda küçük boyutlar olacak. Böyle köprülerle falan bağlanacak. Şimdi bana çok ağaç ihtiyaç olduğu için burada ağaç yetiştireceğim. Onun için fidanlarım falan da var. Şöyle şeyleri alayım. Toprak var mı?
Tamam, toprağımız var. Hatta sandık da alayım. Dursun öyle kenarda. Kestikçe içine falan atarım. Şimdi dur. Kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Burada ladin. Böyle işte ladin yüksüşü yapacağım burada. Şurasında da ya dur, onları ayrı ayrı yapacağım. Burada bir. Şöyle. Burada meşe. Böyle böyle. Şuraya sandık koyayım. Kemik tozlarını, şunları falan böyle koyayım. Böyle ağaç üreteceğim bir yer burası. Şu adaya da şeker kamışlarını koyacağım şimdi. Hatta dur. Bu ada değil, buraya koyacağım. Böyle böyle biraz malzeme biriktireceğim. İlk başlarda. Sonra iki tane, hatta üç tane inek var adada. Onları çoğaltmak için bir yer yapacağım şimdi. Dediğim gibi diğer bölümde mob farmı yapacağım. İpeksi kazma yapıp şuradaki buzlarla. Sonra köylülerle uğraşırım. Demir farmına girişirim falan filan. Öyle gider. Sonra köyümüze falan başlarız. Böylece tamam. Dur azıcık daha şeker kamışı dikeyim ya.
Bu adayı seçmemin bir yönü de şey. Ada yani mesela az önce geçenki adamız uzun inceydi böyle. Yani büyük bina yapsam şey olmazdı, orada durmazdı gibisinden. Böyle bir yer şey yaptım. Hem spawn'a da yakın. Yani benim olduğum adanın etrafı full savan, çöl falanla kaplıydı. O yüzden bir tık sıkıntıydı. Böyle olması daha iyi oldu. Hem yakınım birkaç kişiye, arkadaşlara, abilere. Ve tamam. Full diktik burayı da. Şöyle bakayım. Oh tamam, aydınlık oluyor burası, güzel. Uyuyalım. Biraz daha toprak lazım ya. Şimdi dur. Şunu da alayım. Creeper. Gel Creeper. Oo. Savurma varmış. Ben dedim nereye kadar gitti, uçtu öyle. Tamam, böyle bir yerler yaptık. Şunu ver bana. Olmadı orman var yakınımızda. Oradan gider kasarız şu koyu meşelerden. Böyle bir yer. Dur şöyle de yer yapayım. Şöyle kar. Evet arkadaşlar. Şimdi dur, akasyaları da dikelim. Akasyaları şöyle 1 2 3. Şöyle yamuk mumuk dikelim de. Neyse. Nerede akasya? Ver akasya bana. 1, 2, 3, 4, 5.
Aa, niye büyümüyorsun ya? Tamam, güzel. Böyle böyle. Zamanım oldukça burada kemik tozu falan bulurum. Zaten yapacağımız mob farmından bayağı çıkar. Böyle bir yer işte arkadaşlar. Böyle yerleştim. Şöyle bir dakika. Ver baltayı. Şunları alayım. Şunu da kır. Tamam. Hop. Taşıyacağız itemleri. Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olmadı ben diğer hayvanlardan zaten getirmeye çalışacağım buraya. Koyundur. Domuz bir tane var. Bir tane daha getiririz artık. Gel bakayım. Dur sen değil ya, pardon. Gelin bakayım inek kardeşler. Kam kam kam. Gir içeri, gir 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 gir. Dur dur, seni de alacağız, seni de. Gel de domuzla uğraş. Neredeydi şu havuç? Havuç neredesin? Oradasın. Gel. Geç içeri. Geç. Hop tamam. Gelin bakayım inekler. Yavrumuz gelsin. Tarla yapayım şimdi şuraya. Büyük bir tarla yapalım hadi. Büyük dedim de. Bu Bir tane demir çapa yapalım. Tamam. Yetti zaten. Yünüm olması lazım. Halı yapacağım. Siyah yün ver bir tane. Şimdi şuraya koy. Buraya koy. Şuraya koy. Tamam. Şöyle içeri girmem için. Şimdi kova. Bir tanecik kova yapalım. Bir tane kovam daha olması lazım. Kova kardeş. Kovamız yok. Vallahi yok. Dur havuçları da alayım da. Şu olmaz. Karpuz. Karpuz şimdi değil. Şu an benim şeye ihtiyacım var. Havuç ve patates ve buğday. Şöyle alalım suyumuzu. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3.
Gideyim alayım geleyim. Hop. Neyse, tarlamız da bu kadardı zaten. Şöyle hepsini şey yapayım, süreyim. Ve bu kadar işte. Base böyle bir şeye başlayacağız. Yani malzeme toplamam lazım ilk başta. Hele hele odun yapacağım. Korsan gemisinde, korsan boyutlarında odun çok lazım. Neyse arkadaşlar, video daha uzun olmasın. Creeper'lar falan geliyor. Bu videoluk bu kadar olsun. Sonraki videoda mob farm yapacağız. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir bitirmediniz videoyu ya.